Kan vermeye geldik. Herkesi de bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. 60 yaş altı.
Bağış yapan herkes adına aynı zamanda da doğaya da 3 tane fidan 3 tane.
3 tane. Ha, şimdi ben yapınca siz dikeceksiniz.
Doğrudur.
Aynen sizin adınıza.
Tamam, okey.
Hastaya kan, ormana can protokolü kapsamında her
Ha, bak çok güzel.
Hocam.
Hocam şuraya alsak çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Yani bu güzel insanların sevgisi var. Hala saygısı var. Hala sıcaklığı var. Bundan güzel bir şey var mı ya? Efsane olmak bu. Sevilmek bu. Ben bu sevgiyi kaybetmemek için çaba gösteriyorum.
İnşallah.
Sevgi varsa ben oradayım.
İnşallah.
Buraya bak. Icardi'de altın ayakkabı var mı? Osimhen'de altın ayakkabı var mı? Dünyadaki 48 efsaneden biri mi? Yok. Ama büyük futbolcular mı? Evet. Günümüzün şartlarında güzel oynuyorlar mı? Evet. Görevlerini iyi yapıyorlar mı? Evet. En önemlisi Galatasaray'ı şampiyon yapıyorlar arkadaşlar. Bu çok değerli, çok önemli. Çok önemli. Şimdi onlara öyle bakmamak lazım. Bugünün futboluna bakmak lazım. Oynar mıydık? Oynardık. Gol atar mıydık? Atarız. Yani bizimkisi melakeleşmiş artık.
Yani ilk 11'de kim çıkardı?
Çünkü çok çalışıyoruz. Bir kere ben çok çalışıyorum. Her idman sonrası en az 45 dakika antrenman yapıyordum. Gol vuruşu, voleydi, kafa vuruşuydu, rövaşataydı. Bunları yapmak çok önemli. Daha doğrusu en önemlisi işini sevmek önemli. İşini seviyorsan başarılısın arkadaş. Sevmiyorsan başarılı olma şansın yok, yok, yok. Bakalım dur, şu çocuklara yapalım.
Tabii.
Tamam mı? Çift santrafor oynanabilir. Osimhen'le ikimiz oynayabiliriz. Veya baktık Osimhen sakat, Icardi ile ikimiz oynarız. Baktık Tanju Çolak yaşlanmış, Icardi ile Osimhen oynasın deriz. Yoluna bakarız, maça bakarız. Gol atarsa da alkışlarız, gurur duyarız arkadaşlar. Önemli olan bu Türk halkına bir şeyler verebilmek arkadaşlar. Yani gelenlerin yaşı da düştü artık, dikkat edin. Osimhen 26 yaşında, Icardi 28-29 yaşında. Eskiden bize 32 yaşından daha aşağıda futbolcu gelmezdi ki. Yani bir değişim var. Bu değişime de ayak uydurmak lazım. Acıtma ha.
Hiç merak etme. En son Ahmet Çakar'dan aldım İstanbul'da. Sen hazır olduğunu söyle abi. Bitti. Acıdı mı?
Harika.
Sloganımız.